Arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte arkadaşlar. Arkadaşlar, bugün hiçbir şey yapmayacağız arkadaşlar. Yani bugün size bir soru soracağım arkadaşlar, sadece bir tane bir soru soracağım. Arkadaşlar, Roblox videosu çekeyim mi çekmeyeyim mi, bunu sormak istiyorum arkadaşlar. Umarım Roblox videosu çekeyim mi diyecektim size. Yani Roblox videosu istiyorsanız isterseniz, isterseniz çekebilirim, isterseniz çekmeyebilirim. Ama eğer isterseniz e, çekerim ve bununla çok memnun olacağınızı düşünüyorum. Çünkü yarı Roblox oyununda çünkü ben bayağı da bir şey atladım. Katil kimde mesela sekseninci levelim artık. Mesela arkadaşlar bir sürü bıçaklarım var arkadaşlar. Onları size gösteririm. Bilmediğiniz bıçakları gösteririm. Mesela kas simülatöründe bayağı da kastım. Double'a kadar geldim arkadaşlar. Onu da size gösteririm. Böyle ilerleriz arkadaşlar. Pop diye bir hacker şeyi var. Onu gösteririm. Bir sürü şeyimiz var arkadaşlar. Kas simülatörlerini gösteririm. Katil kimde bayağı da bir bölüm izleriz. Arkadaşlar. Arkadaşlar kanalıma abone olup like atmayı unutmayınız arkadaşlar. Görüşürüz. Hoşçakalın.